Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de hatırlatmamızı yaparak modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Değerli yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Bir de videonun sağ alt köşesindeki zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkürler ediyorum. Evet hanımlar, gelelim bugünkü modelimize. Bugün iki sıradan oluşan, yapımı birazcık zahmetli olan fıstıklı bir boncuk oyası modeli yapacağım. Bu model normalde boncuksuz olan tığ oyasıydı. Birazcık değişiklik yaptım. Bir de boncuk ekledim. Bir de bu halini paylaşmak istedim sizlerle. Yazmamın tığ battısını ikişer zincir çekerek öncesinde oluşturdum hanımlar. Sizler de bu şekilde ön hazırlığınızı yaptıktan sonra model uygulamaya geçebilirsiniz. Işık faktöründen dolayı rengimde değişiklikler olacaktır video içerisinde sanırım hanımlar. Elime aldığımda yazmayı kıpırdattığımda farklı bir renge büründü. Tam bir patlıcan moru yazmam var elimde. Cenk yazma. Evet, gördüğünüz gibi değişiklikler oluyor renkte. Altın Başak 65 numara, pardon arkadaşlar, vişneymiş bakın. Altın Başak 65 numara vişne renginde yazmam ve de ipim var hanımlar. 22 numara tığ kullanıyorum ben. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. Tırnağım için tekrar özür diliyorum. Gerçekten beni de fazlasıyla rahatsız ediyor ama yapabileceğim bir şey yok hanımlar. Oje ile kapatmak istedim. Sonrasında sileyim dedim. O da olmadı, hoşuma gitmedi. Sonra bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ipimizi alıyoruz hanımlar. Önce esnetiyoruz, gerdiriyoruz. Ondan sonra modelimizi uyguluyoruz. Hem modelimiz daha düzgün olsun, daha ince, daha zarif dursun diye. İpimi tığımda bir tur çevirdim. Bir tane zincir çektim. Yazmamı alıyorum. Herhangi bir tığ battısından giriş yapacağım. Sizler köşe noktasına 5 ila 10 santim kalarak başlayınız hanımlar. İki sıradan oluşuyorsa da iki başlangıcı üst üste getirmeyin. İkinci sırasını bir miktar daha ileriden başlayın ki bitiş noktanız çirkin durmasın. Bir de modelimi göstermedim hanımlar. Modelimi göstereyim. Modelim de böyle şahane bir model arkadaşlar. Şimdi detaylı bir şekilde elimden geldiğince sizlere de anlatmaya çalışayım. Evet, bir tane sık iğne yaptıktan sonra orta boyutlu bir örümcek yapıyorum. Çok büyük olmayan.
Parmağımın üzerinde göstereyim. İki defa tığımın üzerine ipimi doladım. İki tane tığ battı atlıyorum ve üçüncüden giriyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki ve sonra iki. Burada bir zincir çekiyorum. Bir miktar ilmeğimi uzatıyorum. İlk sıramızda boncuk kullanmayacağız hanımlar. Burada fıstık yapacağız. Birinci sıramız fıstıklı olacak. İkinci sıramız boncuklarla devam edeceğiz. Şimdi ilmeğimi bir miktar ilerlettim ve trabzanımın altından girdim. İpimin ucunu aldım. Dibinde bir zincir çektim ve uzattım. İpimin ucunu aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. Fıstık yapımını biliyorsanız fıstık gibi yapıyoruz hanımlar. Bakın 2, 4 ilmek oldu. Tığımdaki ilmeği de saydım. 5. ilmeğim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane ilmeğim var tığımın üzerinde. Tığımdaki ilmeği de saydığım vakitte. Şimdi hepsinin içerisinden tek seferde geçtim. Bir tane zincir çektim ve sıkıştırdım. Fıstığımız tamamlanmış oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. 8 zincirimi çektim. Modelimin tersini çevirdim. Geliyorum buradaki trabzanımın baş kısmından girişimi yapıyorum. Bir tane sık iğne ile 8 zinciri buraya sabitliyorum. Devamında bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yine modelimizin düz yüzüne geldik. Burada zincirime giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane sık iğne yaptım. Çok sıkmıyoruz hanımlar. Üzerinden tekrar bu sık iğnemizin gideceğimiz için çok sıkmıyorum ki ikinci sırada çok zorlanmayalım. 11 tane sık iğne yaptıktan sonra burada fıstığımızın şurada bakın böyle ekranda gösterebilecek miyim? Fıstığımızın hemen uç noktasında bir tane ipimiz var. Zincir çekip sıkıştırdığımız bir sık iğne de oraya yapıyorum ve sabitliyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Buradaki bu örümcekle aynı boyutta. İki tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden giriyorum ve sabitliyorum.
Tekrar aynı boyutlarda bir örümcek yapıyorum. İki defa doluyorum. İki tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki ve sonra iki. Bir zincir çektim. İlmeğimi bir miktar uzattım. Şöyle parmağımın üzerinde göstereyim. Fıstığınızın boyutu ne kadar olsun istiyorsanız o kadar uzatın hanımlar. Nasıl anlatabilirim bunu size? Sanıyorum 4 zincir miktarı. 4 zincir miktarı uzatıyoruz. Yine trabzanımın alt kısmından girdim. İlmekler topluyoruz. 13 tane ilmek topluyoruz. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane ilmek topladık. İlkini daha yavaş anlatmıştım hanımlar. Tek seferde içinden geçtim. Bir zincirle sıkıladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Çeviriyorum ters yüzünü. Trabzanımın hemen baş noktasından giriyorum. Bir sık iğne ile 8 zincirimi sabitlemeye çalışıyorum. Bir zincir çekiyorum. Düz yüzünü çeviriyorum modelimin. Sık iğnelerimizi yapıyoruz. 11 tane sık iğne yapacağız bu noktaya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, çok sıkmıyoruz elimizi. 9, 10, 11. Çok sıkarsak söylediğim gibi üstteki sıramız zor olur hanımlar. Bir sık iğne de hemen fıstığın üzerindeki ipten giriyorum. Bir sık iğne de oraya yapıyorum. Şimdi ilmeğimi büyütüyorum ve örümceğimi yapıyorum. İki tane sık iğne atlayıp tığ batısı atlayıp üçüncüden girip sık iğnemi yapıyorum. Tekrar örümceğimi yapıyorum. İki defa doluyorum. Yine toplam 4 seferde çıkıp bir trabzan oluşturuyorum. Bu trabzana şimdi tekrar fıstık yapacağım hanımlar ama ben bunu kamera arkasında yapayım. Çok vaktinizi almamak için, sıkılmamanız adına. Şimdi ilk sıramız bu şekilde ilerliyor hanımlar.
Fıstığımı tamamlayayım. İkinci sıramızla birlikte devam edelim. Evet hanımlar, üçüncü fıstığımı da yaptım ben, tamamladım. Şimdi kaldığım yerden geri döneceğim. İkinci sıramızı tersinden uygulayacağız ki boncuklarımız düz yüzüne düşsün. Hemen kaldığım yerden geri dönüyorum. Sizler yazmanızın dört tarafını tamamladıktan sonra herhangi bir şöyle örümceklerin birleşme noktasından girip şu örümceğin iki kanadından girip bir sık iğne yaparak ikinci sıramıza başlamış oluyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yaptım örümceğin iki kanadından girerek. Bir sık iğne de hemen bakın şöyle nasıl gösterebilirim? Evet. Şuraya değil, hemen fıstığın başındaki sık iğneye değil ikinciye girişimi yaptım. Bir tane sık iğne yaptım buraya. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu zincir şeklinde kapatıyorum ve sıradaki sık iğneme giriyorum, sabitliyorum. Bir tane daha boncuk alıyorum, kapatıyorum. Yine sıradaki sık iğneye giriyorum, sabitliyorum. Tekrar boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Sıradaki sık iğneden girdim ve sabitledim. Arada hiç sık iğne atlamıyoruz hanımlar. Bütün sık iğnelerimize birer defa giriş yapıyoruz. Birer tane boncuk kapattıktan sonra. Ben buradaki boncuk sayısını 10 yaptım hanımlar. Sizler bunu azaltabilirsiniz. 7 tane ya da 8 tane de koyabilirsiniz. Yanlara ikişer tane sık iğne yaparsınız. Orta kısma da 8 tane boncuk uygulayabilirsiniz. Şimdi bunu da kapatalım. Bir tane daha yapalım. 2, 4, 6, 8, 9 olmuş. Bir tane daha boncuk kapatıyoruz. 10 tane boncuğumuzu işledik ve sık iğnemize sabitledik. Bakın şimdi hemen buradaki örümceğimin iki kanadına giriş yapıyorum. 6 tane sık iğne de örümceğin iki kanadından girerek tamamlıyoruz ve arada hiç zincir çekmeden boncuklarımız bakın ön yüze düşüyor hanımlar. Diğer taraftaki örümceğin iki kanadına girişimi yapıyorum. Tekrar 6 tane sık iğne yapıyorum buraya.
Burada yine hemen ilk sık iğneye değil, ikinci sık iğnemden girişimi yaptım. Bir boncuk alıyorum. Zincir şeklinde kapatıyorum. Çok sıkmıyorum elimi. Boncuğu çok sıkmanıza gerek yok hanımlar. Birazcık serbest bırakırsanız daha düzgün duruyor bu modelde. Yine bütün sık iğnelere girişimizi yaparak arada boşluk bırakmıyoruz. 10 tane boncuk uyguluyoruz. Söylediğim gibi 2 tane de kenarlara ikişer tane boş sık iğne yapıp boncuk almadan yapıp arada 8 tane boncuk da uygulayabilirsiniz hanımlar. Bir tane daha alalım. Zincir şeklinde kapatıyoruz ve sık iğneden girip sabitliyoruz. Bakalım 2, 4, 6, 8, 9. Son boncuğumuzu alalım. Son sık iğnemize girişimizi yapalım. Ve hemen örümceğimizin iki kanadından girip 6 sık iğne de buraya yapalım. Yan tarafa geçelim. Burada bırakacağım hanımlar ben. 6 sık iğnemi de buraya yapayım. İlkini atlıyoruz. İkinci sık iğneden giriyoruz. Ve burada boncuk alacağız. Devam edeceğiz hanımlar. Bakın şimdi. Burası modelin ters yüzüydü. Çevirelim. Burası da modelin düz yüzü, ütüsüz hali bile kalıp gibi hanımlar. Evet, bu kısımsa daha önceden hazırlayıp ütülediğim kısım arkadaşlar. Videonun başında da göstermiştim. Biraz gölgeli oluyor akşam çekimi olduğu için. Ters yüzü burası, düz yüzü de burası. Modeli ilk önce düzünden ütülüyoruz hanımlar. Son sırasını tersinden uyguladığımız için boncuklar öne eğilim gösteriyor. O nedenle önce düzünden, normalde modellerin hep tersinden ütüleriz. Ama bu modelde önce düzünden sonra da tersinden içten dışa doğru ütüyü ittirerek ütünüzü yapınız.
Zaten kalıp gibi duruyor. Elimden çıktığı haliyle de gösterdim sizlere modeli. Ütülenmiş gibi duruyordu. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. İlk sırasında boncuk kullanmadık. Fıstıklar yaparak ilerledik. İkinci sırasında tersinden uyguladık. Boncuğumuzu da uygulayarak modelimizi tamamlamış olduk. Çok güzel, çok kibar bir model fakat biraz ağır ilerliyor hanımlar. Çok çabuk ilerlemiyor. Bunu da söylemiş olayım sizlere ama yaptığınız vakit modelin ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Zahmetine değer bir model hanımlar. Eğer sipariş yapıyorsanız fiyatını da ona göre belirlersiniz. Normalde yaptığınız fiyatın üzerine bir miktar daha ekleyerek o şekilde fiyat verirsiniz. Modelle ilgili anlatabileceğim detayları video içerisinde anlattım hanımlar. Eğer modeli uygulayacaksanız mutlaka videoyu detaylı bir şekilde izleyin. Ondan sonra modeli uygulamaya geçin ki sizin yaptığınız modelleriniz de birebir benimkiyle aynı olsun. Modeli yapıp deneyeceklere şimdiden teşekkürler ediyorum ve kolay gelsin diyorum. İlerleyen zamanlarda farklı farklı modellerde, daha güzel modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.